Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, bugün e, grupta Furkan arkadaşımız T N S R U S D T'de bir e, pump olduğunu söyledi. Ve bu pump'ın bir dakikalık zaman içerisinde gerçekleştiğini söyledi. beş dakikalıkta da gerçekleşmiş. Yeni pump dedektörümüzün bunu yakalayıp yakalamadığını merak ettik ikimiz de. O yüzden hemen bir backtest yapayım dedim. Hemen size de videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Nasıl bir şeyle karşı karşıyayız hepimiz görelim. Şimdi hemen basit bir mantığı söyleyeyim size. Atıyorum şu anda L D U S D T'deyiz ve yükselecek coinlere e, anında giriş yapmak istiyoruz, bulmak istiyoruz. O yüzden dolayı yanda tablomuz var. Gördüğünüz gibi şu anda T N S R odak noktamız. Tabii normalde bunu bilmiyoruz da şu an bilinçli olarak T N S R'yi yakalamış mı, yakalamamış mı ve normal şartlarda grafikte ne durumdayız ona baktığımızdan o şekilde bir senaryo üretiyoruz. Şu anda atıyorum başka bir grafikteyiz, yani T N S R'de değiliz. Baktığınızda T N S R burada e, birinciliğe yükselme durumunda sıfır beşe gelmiş pozisyonu sıfır beşin üstüne çıktığında ya da bire geldiğinde biz bunun pump ihtimali olduğunu anlıyoruz. Şu birinci e, şu değer bire geldiğinde yani e, sıralama olarak da birinci sıraya geldiğinde pump'ın daha da güçlendiğini anlıyoruz. Şimdi hemen e, L D O'dan bakıyoruz. T N S R'deyiz. Şu anda dotta diyor bir e, şey gelebilir diyor. Pump gelebilir diyor. O yüzden birinci sırada o. Hemen sıfır beşte çok hafif oynatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi T N S R diye alta belirdi. Yani şu birinci sıraya çıkacak demek bu. Aşağıda etiketi belirdi. Ee, bakınız. Tam yedi otuz beşte pump dedektörümüz buna böyle dedi. Hemen bir tane daha ilerletelim. Birinci sıraya çıksın. Gördüğünüz gibi birinci sıraya çıktı. Şu anda pozisyonu daha sıfır. Hemen T N S R'ye geçiyoruz. Sıfırın üstüne çıkmaya başladığı vakit pump gelme ihtimali olacak demektir. Şu anda volatilitenin arttığını görüyoruz bu iki değeriyle. Hareketlilik artıyor, yani ilgi artıyor coin'e. Hemen bakalım arkadaşlar T N S R, U S D T. Evet. Şu anda T N S R grafiğindeyiz. Arkadaşlar hemen yine bir tık oynatayım, yine en başa gelsin, biraz fazla geri almışım. Şöyle T N S R'nin bire geldi. Evet. Bakın gördüğünüz gibi birinci pozisyona geldi. Şu anda sıfır hala. O sıfırın biraz yükselmesini bekleyeceğiz ama şu anda pump gelme ihtimali olduğunu anlayabiliyoruz. Ama sıfır olduğundan dolayı dump da gelebilir. O yüzden biraz onun yükselmesi lazım arkadaşlar. Şu an yavaş yavaş oynatıyorum. Bakın beş dakikalık grafikteyiz. Bunun aynısı bir dakikalıkta da yapacağım birazdan. Bakalım, bakın sıfır iki oldu. sıfır beş oldu. Evet, artık biz burada pump bekleyebiliriz. sıfır altıya geldi. Gördüğümüz üzere bakalım neler oluyor arkadaşlar. Yine yavaş yavaş ilerliyorum.
Evet, nerede gelecekti ben de bilmiyorum. Sanırım şimdi gelecek. Arada Voltron indikatöründe sekize sekizi beklemek zorunda kalmayacağız. Bununla en diplerde olayı yakalamış olacağız arkadaşlar. Şu anda bir oldu. Tam pump pozisyonu bu arkadaşlar. sıfır sekiz ve bir arasında gidip geliyor. Buradan itibaren bunu takip alıyoruz. Tabi Army indikatörümüzdeki diğer göstergelerin desteğiyle. Bakın yükselişler gelmeye başladı. Hadi artık. Evet. Görüyor musunuz pump'ı? Gördüğünüz gibi yakaladık arkadaşlar. Daha sonra da değer sıfır bire düştü gördüğünüz üzere. <clears throat> Ve volatiliteyi görüyorsunuz nasıl yükseklerde kırk altıya çıktı. Değer sıfır bire düştü. Yani artık buradan sonra e, düşüşte gelebilir demek oluyor bu arkadaşlar. E, pozisyon değerinin düşmesi ve ondan sonra da zaten bakın düşüşte meydana geliyor ve sıfıra indi. Evet arkadaşlar, bu beş dakikalıktaydı. Ee, şimdi bir de bir dakikalıkta neler yapmış indikatörümüz ona bakalım. Hemen grafiği bir dakikada alalım. Şöyle gelelim bir dakika diyelim. Pump'ı yakalayabilmiş mi bakalım. Ona aynı beş dakikalıkta baktığımızda gördüğünüz üzere T N S R diye burada e, sinyalini vermiş. Hemen backtestimizi yapalım. Pardon, zaten backtest'iyim. Şuraya bir geleyim öncesine. Yine başka bir grafiktesiniz atıyorum. T N S R'yi gördünüz. Ondan sonra bu grafiğe geçtiniz. Şu anda mesela T N S R yine burada da üçüncü sırada e, volatilite, volatilite değeri olaraktan pozisyon değeri sıfır nokta beş, yani long pozisyonuna girmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir oynatalım. Hemen bakalım nerede birinci sıraya yükselecek. Gidiyoruz. Bakın ikinci sıraya geldi ve bir oldu değeri. Burada da etiket olarak belirlendi. Birinci sıraya geldi. Hem volatilitesi yükseldi hem de pozisyon değeri long pozisyonuna tam net olarak geçmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ilerletiyoruz. Biraz daha şöyle bir x yapayım şunu. Çok yavaş gidiyor. Şöyle bakalım bir dakikalıkta da bakın ta burada haberini vermiş. Pozisyon değerimiz gidip gidip geliyor. Şu anda birdeyiz yine. Buralarda takibi alıyoruz coin'i. Direkt atlıyoruz değil, Army indikatöründeki sinyallere bakarak diyoruz. Pump gelme ihtimalini gösteriyor bize. Al sat göstergesi değil arkadaşlar. Onu bilelim. Bakalım şöyle bir iniş oldu tekrardan. Bakın. Evet. Bir dakikalıkta bile neler yapabildiğini şu anda görüyoruz. Yine pozisyon değeri sıfır nokta bire indi. sıfıra indi artık. Ee, yani şuralarda artık şu pump'ı gördüğünüzde çıkın yani işlemden. O pump'ı yakalamış olursunuz arkadaşlar. Evet, olayımız bu. Gördüğünüz gibi tarihe geçecek bir göstergeyle karşınızdayız. Kolay gelsin.